Merhaba arkadaşlar. Tavuk iyice şey vaziyete gelmiş. Artık çok halsizleşmiş. Yani bugün bir daha yine yapalım bakalım inşallah da. Bakalım fayda eder inşallah. Linco-Spectin elli e, sıfır beş mililitre daha yapacağız. Ee, şöyle lan tüylerin maşallah tüy dolu da. Hı. Tepki bile vermiyor bakın. Normalde dün nasıldı? Bugün nasıl? İnşallah şey olur. Pek yeme içmesi de şu olmuş. Bitmiş vaziyette. Yani şimdi tabii bu antibiyotik iyice bağırsakları zarar verir. Yani içindeki yararlı florayı, her şeyi, yararlı, zararlı hepsini götürüyor. Sonuçta ee, yine merhemi sürelim. Ondan sonra cihazım. Bakın hiç şu acı şeyleri hiçbir yere tepki vermiyor. Hayırlısı bakalım ya. Abi, vadesi yettiyse yapacak bir şey yok. Ama varsa ömrü inşallah. Şimdi bunu hallettik. Başka ne yapacağız? Vitamin karışımı e, vereceğim. Bakın hiç kıpırdamıyor ya. Biraz da yem vereceğim. Tabii yem getirdim. Ağzından beslemek gerekecek, başka türlü gözükmüyor. Yol. Yol gözükmüyor. Yol gözükmüyor, yol gözükmüyor, yol gözükmüyor. Lan bu ne? Hiç alamadık ya. Oo, eski kaybolan şeyim ne güzeldi. Eğri duruyordu. Eğri tutunca alması kolay oluyordu. Bunda yok. Neyse. Şimdi bir fırsat vereyim de. İnşallah. Hadi bakalım yavrum. Vitamin eksikliğine gider. Su da iç, içmiyorsun sen. Hı. Su da içmiyor. Şöyle versen mi lan? İçer misin öyle? Nasıl olsa duruyor. Hiçbir şey yaptığın yok. Al bakalım. Hı.
Hı. Allah yarabbim. Yani vallahi hiç elden gelecek bir şey yok. Ne yapayım? Elden gelen antibiyotik yaptık. Daha mı kötü ettik? Daha iyiken kessek miydi? İyileşir miydi de hep bekledik. Yoksa daha kötü olmasını hiçbir zaman istemiyoruz. Böyle bir beklenti şeyimiz olmadı. Düşüncemiz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Tekrardan biraz da yem yesin bakalım. Yerse inşallah. Yem yerse biraz daha ümit var demektir. Hem de kendini toparlar. Göz damlanı da getirdim. Göz damlası yapacağım sana. Tamam mı? Göz damlası Genta, Genta-gut. Tamamen eczanelerde satılan, insanların göz ve kulakları için kullanılan damla. Hadi yavrum. Ye yavrum. Biraz da B vitamini eksikliği de başladı tabii şey olmayınca, besinler alamayınca boynu da bükülmüş. Şimdi vitamin getirdik. Hadi yavrum. Hadi bakalım. Hadi. Hı. İnşallah toparlarsın. Hadi. Hadi yavrum. Gözün bu tarafa gelmişken damlayı da edelim de. Hı. Dur bakalım. Hı. Genta-gut. Göz ve kulak damlası bu. Bunu yap. Of Allah yarabbim sen şifa ver hasta kuluna. Bu da kul sonuçta. Bu da hayvan. Bu da bakalım. Zikri bitmediyse devam edecek yaşamaya. Ama bittiyse o zaman onun sermayesi bunun da gider. Hadi yavrum. Hadi ye. Hı hı. Vallahi billahi. Şimdi ee, şeyden veriyorum. Neyden veriyorum? Bu hadi yavrum. Etlik civciv yeminden veriyorum da. Daha proteini yüksek, en azından enerji şeyini alsın. Hı.
Allah yarabbim. Bakalım. Bir iki gün çıkarsa şeyle, iki üç gün. Tabi ne olduğunu da bilemiyoruz ki. Boğazına o değil. Lan bir kanat uru dedik, kanat şey diye gittik. Ay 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 ay. Nerelere kadar gitti. Geçmedi. Hadi yavrum. İyi maşallah. Aferin. Aferin. Sen benim. Aslanım benim. Devam et. İnşallah iyileşirsin. Hadi. Oh. Can boğazdan gelir. Yemezsen olmaz. Olmaz. Yiyeceksin. Ay, ay. Hadi bakalım biraz daha ileri doğru ittirtelim de. Tam bu sefer de boğazına boğazına kaçırmayalım. Hadi. Aferin. Aslanım benim. Maşallah. Böyle de çok çocuğa şey vermek değil mi? Değil. İyi ya, bir şey yok. Sonuçta mermer tozu da var. Diyatom toprağı var. Hepsi var. Taş çakıl şeyi de unutuluyor yani. Taşlık bir şey. Hı. Bunun durumu. Hoppa. Ay, yani bugün de iki üç kere beslesem en azından şöyle şey olursa, kendi yiyemese bile ben şey yaparsam bu şekilde bakalım inşallah. Hı, hadi canım. Sen biraz daha ye. Biraz daha yemen lazım. Hoppa! Aferin. Aferin. Sana iki kere vitaminli su. Tamam mı? Böyle yemek. İnşallah. Hadi hadi. Maşallah. Hadi. Hadi yavrum. Hadi. Aslanım benim. Oy. Aman. Aman. Korkutma beni. Canım. Hadi. Hadi yavrum. Hadi. Hadi aslanım. Hadi biraz daha. Ha gayret. Hı. Son parçayı versem mi? Korkuttu beni ya.
Vermeyeyim şimdilik de. Evet, şöyle tutalım. Ne alemde bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Duramıyor. Yani çok da zayıfladı ya. Allah Allah. Birden birden gitti. Birden gitti. Hı. Hı. Hadi bakalım. Ben dün falan yine şeydin de böyle bu kadar değildin yani. Oo. Hangi göz ettik biz ya? Ne dedim bari. Oh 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 ya Rabbi. Hı. Canım benim. Kızım. Hı. Hadi iyileşeceksin inşallah. İnşallah iyileşirsin. Hadi. İyice solmuş bu ya. Allah Allah. Hı. Bakayım mı? İyi misin? Ha, biraz daha verebilir miyiz? En azından şöyle yesen. Olur mu? Olabilir belki de. Hı. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi canım. Hı. Hadi biraz daha. Ha gayret. Ha gayret. Hı. Hı. Enteresan ya. Allah Allah. Buralarında mı sorun var? Anlamadım ya. Yani. Hmm. <clears throat> Arkadaşlar.
Çok dikkatli bakmak lazım. Hafiften bit var. Vallahi. Yani çok fazla yok ama tek tük gördüm. Tabii bu toprak banyosu da yapamadığı için, toprak banyosu da yapamadığından zayıfladı, şey oldu. Atamıyor. Hmm, şunların hepsini iyice bir incelemem lazım o zaman. Çok az da olsa bitler var. Kaşınıyorlar gibiydi, göremiyordum. Yani çok az olduğundan göremiyormuşum. Hadi bakalım. Hı. Hı. Ne alemdesin? Kursak ne alemde? Tabii daha bir şey olmadı. Ne yedik ki? Değil mi? Hadi az daha verelim sana. Gel. Hoppa. Hı. Ha, birazcık açıldı gözleri maşallah. İnşallah. Az daha. Hadi bakalım. Heh, tepki birazcık şeye geçti. Reaksiyon vermeye başladı gibi. Hadi bakalım. Hadi canım. Geç, pek de geçmemiş yani. Oh, eh. Hadi bakalım. Hadi canım. Hadi. Hadi. Ye. Hı. Neyse arkadaşlar, durum bu. Bakalım ne yapacak. Durum nasıl gidecek? Öğleden sonra tekrar bakarız. Ya saat kaç ki? Öğleden sonra bakarız yine. Boynu, boynunu büktü. Boynu bükükler olduğuna. Allah yarabbim. İnşallah iyileşir. Vallahi arkadaşlar. İnşallah iyileşir.